Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde manuel pocketing komutundan bahsetmek istiyorum. Bu komutla manuel bir şekilde standart parçaların boşluklarını oluşturabiliyoruz. Mesela bir örnek yapalım beraber. Manuel pocketing diyorum. Buradan geldim. Component'ı seçiyorum. Yani standart parçayı. Merkezleme pimini seçtim. Kılavuz pimi de diyorlar buna sektörde. İşte hangi plakaya kesim yapacağını seçiyorsun buradan üstten. İster üst plaka ama şu an üst plaka ile ilgili bir tabir olmadığı için bunu iptal ediyorum. Bizi ilgilendiren bu plaka. Bu plakayı biz boşaltma yapmak istiyoruz. Bunu yaparken extrude cut olarak mı yapmak istiyoruz? Revolved cut mı? Tiered cut mı? Cavity cut mı? Ben burada revolved cut diyorum. OK bastığımda parçayı tekrar açıyorum. Parçayı gösteriyorum. Kılavuz piminin boşluğunu oluşturduğunu göreceksiniz. Bunu yaparken program kılavuz piminin geçeceğini de düşünüyor, hesap ediyor. Bakın kesit alıyorum. Şöyle ortadan kestiğimizde içindeki tatlı boşluğu göreceksiniz. Yani sıkı sıkıya kesmiyor. Boşluk payıyla birlikte kesiyor. Sizler de bu şekilde manuel bir şekilde istediğiniz standart parçanın boşluğunu oluşturabiliyorsunuz. Bunun için kullanmanız gereken komut manuel pocketing komutu. Dilerseniz de mesela dişlileri keseceksiniz. Mesela dişliyle ilgili örneğimizi yapalım. Manuel pocketing dedim. Geldim. Component olarak dişlimi seçtim. Sadece alt kısmını açacağım. Buradan tiered diyoruz. Dişi seçiyoruz. Diş kesimi diyoruz. Bakın geldim, bu plakayı seçtim. Bir dakika, yanlış oldu. Buradan parçamızı seçiyoruz. Dişlimizi. Buradan da plakamızı seçiyoruz. OK bastığında evet, çok güzel. Bizim bağlantı civatımız metrikondu. Biliyorsunuz metrikonu matkapla gördüğünüz gibi 8.5'ta delmemiz gerekiyor. Bize imalatla doğru orantılı çizimler yapmamızı sağlıyor. Aynı işlemleri diğer parçalarda da yapabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.